Onur Bingöl'den ilk düdük sesi maça Kocaelispor başlıyor. Bertul. Top kaybı şimdi etkili geliyor Kocaelispor, araya doğru gol şansı olabilir. Batuhan karşı karşıya, Batuhan vurdu, kaleci çıkardı Ali. Batuhan'dan geriye. Şimdi önünde bir alan buldu Mustafa. Mustafa bekletmeden aktardı pasını. Gol şansı Benhur ayakta kaldı. Benhur karşı karşıya. Benhur vurdu Ali. Dönen top Benhur, bu kez savunma araya girdi. Burak Süleyman ceza sahasında çekti topu. Burak kafa savunmadan Nuri'den. Ters bir dokunuş. Burak. Burak yerde, gözler hakemde ve karar penaltı. Karar penaltı. Onur Bingöl beyaz noktayı gösteriyor. yirmi beşinci dakika Burak Süleyman geldi. Burak Süleyman vurdu, Ali çıkardı. Ali çıkardı. Dönen top savunma uzaklaştırdı. Okan'dan önce Gökhan. Güzel bir pas. Burak Süleyman hareketli. Burak Süleyman. Burak Süleyman baktı kaleye. Burak Süleyman ve gol! Çok ilginç bir gol. Top çizgiyi geçti ve sonrasında zeminde durdu. Burak Süleyman'ın golüyle öne geçiyor Kocaelispor. Penaltıyı kaçırmıştı Burak Süleyman ama sonrasında golünü attı. Kemal. Kontrol Batuhan. Batuhan vurdu ve gol! İkinci golü buluyor Kocaelispor. kırk beşte geldi ikinci gol. Batuhan çok iyi kontrol ve sonrasında köşeye bıraktı, iki sıfır. Çalımı attı Burak Süleyman. Ayak dışıyla gönderdiği ceza sahasına Bahattin. Bahattin vurdu ve gol! Üçüncü golü buluyor Kocaelispor Bahattin Köse ile. Zafer. Zafer'in pası Barış. Barış gitti. Barış aktardı pasını. Okan vurdu, top dışarıda. Her an son düdük gelebilir dediğim anda maçı bitiriyor Onur Bingöl. üç puanı üç golle alıyor Kocaelispor. Kocaelispor'dan çok kritik bir galibiyet Sarıyer deplasmanında.